Evet, hepinize merhaba çocuklar. İlimizde Ölçme Değerlendirme Merkezi'nde Fen Bilimleri Koordinatörü olarak görev yapmaktayım. İsmim Ayşe Beyza Coşkun. Bu videoda sizlere gönderdiğimiz soruların çözümü yer almaktadır. Ülkece zor günlerden geçiyoruz. Umarım bu süreci en az hasarla atlatırız. Her zaman da herkesin söylediği gibi evde kal Türkiye. Evet, soruların çözümüne başlayalım. Birinci sorumuzda yapılandırılmış gridimiz yer almakta. Yani tabloda canlılar verilmiş ve tabloya göre sorular sorulmuş. İlk sorumuz hangileri üretici canlı grubunda yer alır? Üretici canlılar nelerdi? Bitkiler, siyanobakteriler, mavi yeşil algler, algler dediğimiz yani yosunlarımız. O zaman tablomuzda neyi arayacağız? Bitki çeşitlerini arayacağız, siyanobakteri arayacağız, alg ya da yosunları ne yapacağız? Beraber arayıp ardından cevaba yazacağız. Evet, e, bitki arıyoruz. Lale bir bitki türüdür. Dolayısıyla üretici bir canlıdır. Arkasından devam ediyoruz. Devam ediyorum. Çınar ağacı yine üretici bir canlıdır. Bitki grubunda yer alır. E, siyanobakteri dediğimiz bakteriler de nasıl e, okyanuslarda yaşarlar. Oksijen ihtiyacının, dünyanın oksijen ihtiyacının yaklaşık yüzde seksenini karşılarlar. E, kendi besinleri kendileri ürettikleri için de yine e, üretici canlı grubunda yer alıyorlar. Başka devam ediyoruz. Tavşan bir hayvan. Meşeye baktığımız zaman meşe de bir bitki. Dolayısıyla meşe de üretici canlı grubunda yer alıyor. Harflerini yazdık. Devam ediyoruz. Karayosunu. Karayosunu da üretici canlı grubunda yer alıyor. L harfini de yazdık. Arkasından başka da bir seçenek kalmadı. B, F, H, J ve L canlıları üretici canlı grubunda yer alıyor. Sırada tüketici canlı grubu var. Tüketici canlılar nelerdi? Üretici canlı grubundan beslenen, kendi besini kendisi üretemeyen, hazır beslenen canlı grubuydu. E, bu gruba da e, genel olarak hayvanları ne yapabiliyoruz? Dahil edebiliyoruz. Evet, bakalım. Tilki tüketici canlı grubu, yani hazır olarak beslenen bir canlı, besini dışarıdan hazır olarak üretiyor. Küf mantarı değil. Küf mantarını nereye yazacağız? Ayrıştırıcı canlı grubunda yer alıyor. Ee, Şahin'e gelelim. Şahin de tüketici bir canlı. D harfinde yazdık. At yine aynı şekilde besini dışarıdan hazır olarak kullanıyor. Atı da atın da ait olduğu harfi yazdık. Devam ediyoruz. Kurbağa da yine aynı şekilde ne yapıyordu? Ee, hazır olarak besleniyordu. Devam ediyorum. Tavşan I harfi. Arkasından tavuk da yine aynı şekilde tüketici canlı grubunda yer alıyor.
E, karayosun değil, fil ve ayı da yine aynı şekilde tüketici canlı grubunda yer alan canlılarımız. Hangi harfler var? Bir daha sayalım. A, D, E, G, I, K, N ve O canlılarımız bizim tüketici canlı grubunda yer alan canlı türlerimiz. Evet, geldik otçul olarak beslenen. Otçul ne? Üretici canlı grubundan bitkilerle beslenen tüketici canlı grubuna verdiğimiz isim. Bakalım tilki etçil olarak besleniyordu tüketicilerden. Devam ediyoruz. Şahin de yine aynı şekilde etçil olarak besleniyor. Tilki, şahin bunlar yırtıcı hayvanlarımız. Ata baktığımız zaman at sadece ot yiyor, otçul olarak besleniyor. Devam ediyoruz. Tavşan yine aynı şekilde sadece neyle besleniyor? Otla beslenen canlılarımız. Bir de içlerinden baktığımız zaman fil canlısı neyle besleniyor? Sadece otla beslenen canlılarımız. Hangi harfler var? Bakalım. E, I ve N harfi sadece otçul olarak beslenen canlılar. Etçillere geçtik. Etçiller ne yapıyorlar? Sadece et e, tüketiyorlar. Etle besleniyorlar. Ot tüketmeyen canlı grubumuz. Bakalım hangileri? Tilki buna örnek, etçil canlı grubuna. Devam edelim. Şahin yine aynı şekilde etçil olarak besleniyor. Bakalım buradan. Kurbağa da et yiyor ama hem et hem ot yediği için onu bir sonraki gruba yazacağız. Bakalım, devam ediyorum. Başka da yok. Etçil olarak beslenen canlılarımız tilki ve şahin oluyor. Hangileri hem otçul hem etçil olarak beslenir? Buna bakalım. Hangileri hem et hem de otçul olarak beslenir? Kurbağa hem e, ot yiyebiliyor. Otlar da, otları da tüketiyor. Tırtıl gibi küçük canlılar da ne yapıyor? Yani etçil olarak da besleniyor. Dolayısıyla hem otçul hem etçil, yani hepçil gruba e, kurbağayı yazabiliriz. Devam ediyoruz. Başka tavuk yine aynı şekilde biliyorsunuz buğday ya da ot gibi e, besinlerle de beslenebiliyor. Bunun yanı sıra e, bit gibi ya da solucan gibi canlıları da yiyebildiği için hem ot hem et tüketiyor. K'yi de yazdık, tavuğa ait olan harfi. Devam ediyoruz. Ayı da aynı şekilde hem ot hem et yiyebilen bir canlı. Dolayısıyla ayı da hem otçul hem etçil canlı olmuş oluyor. Ee, geldik son e, F harfindeki soruya. Ayrıştırıcı canlıları istemiş. Ayrıştırıcı canlılar neydi? Ee, ölü canlılarla ya da e, canlı hayatta yaşayan canlıları da e, parçalayarak ne yapıyordu? Besleniyordu. Ayrıştırıcı canlılara baktığımız zaman küf mantarı bu canlı grubuna örnek. Başka bakalım var mı?
Bir de ne var? Çürükçül bakteriler de yine neydi? Ayrıştırıcı canlı grubundalardı. Evet, ilk kısmımızı bitirdik. Geldik ikinci kısma. İkinci kısımda bir ekoloji piramidi verilmiş ve ok işareti verilmiş. Ok işareti, ok işareti yukarıya doğru çıkıyor. Yukarıya doğru çıktıkça şimdi en alt kısımda hangi canlılar yer alıyordu? Üretici canlılar yer alıyordu. Bu kısımda tüketici canlılarımız vardı ve piramit ayrıştırıcı ıı, canlılarımız da ne yapıyorlar?
Evet.
Her basamakta bulunan canlı grubumuz yazalım, ayrıştırıcılar diye. Evet, yukarıya doğru çıkıldıkça sadece iki özellik artış gösterir. Hangi iki özellik artış gösterir? Bir, vücut büyüklüğü artış gösterir. İki, canlı vücudunda olan birikim artış gösterir. Bunun dışındaki her özellik e, azalış gösterecektir. Bu da size bir dipnot olsun. Evet, biyokütle azalır ifadesi doğru bir ifade. Neden? Yukarı doğru çıktıkça e, biyokütle azalır. En fazla biyokütle üretici canlı grubu sahip, yukarıya doğru çıktıkça azalıyor. Enerji aktarımı artar. Enerji aktarımı da azalır. Dolayısıyla yanlış oluyor. Vücut büyüklüğü artar. Bu ifade doğru bir ifade. Daha demin de belirttim. Biyolojik birikim artar. Bu ifade de doğru bir ifade. Çünkü yukarıya doğru çıkıldıkça biyolojik birikim ne yapıyor? Artıyor. Rastlanma sıklığı artar demiş. Bu ifade de yanlış bir ifade. Çünkü e, canlılara baktığımız zaman çevremize en fazla üreticileri görüyoruz. Yukarıya doğru çıktığımız zaman yırtıcıları ne yapıyoruz? En az şekilde görüyoruz. Dolayısıyla rastlanma sıklığı ne yapıyor? Azalmış.
Evet, geldik doğru yanlış sorularımıza. İlk ifademize bakalım. Canlıların temel enerji kaynağı güneştir ifadesi doğru bir ifade. Kısaca açıklayacak olursak, e, üretici canlılar e, enerji kaynağı olarak güneşi kullanırlar. Güneşten gelen enerjiyle besin üretirler ve diğer canlılar da üretici canlılardan e, direkt ya da dolaylı olarak beslendikleri için temel enerji kaynağımız güneştir. Besin zincirinin ilk basamağında yer alan canlı grubu üretici canlılardır. Evet, ilk basamak hangi basamak? Güneşten direkt enerji alan canlı basamağımız üretici canlılarımız. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru. Ekoloji piramidinde beslenme basamağından bir üst beslenme basamağına enerjinin yaklaşık yüzde onu aktarılır ifadesi de doğru. Her üst basamağa çıktıkça enerjinin ancak ve ancak yüzde kaçı yüzde onu aktarılabiliyor. Bu da doğru bir ifade. Geldik dördüncü ifademize.
Tüketici olarak beslenen canlılar güneş enerjisini direkt kullanabilirler ifadesi yanlış bir ifade. Neden? E, güneş enerjisini direkt kullananlar tüketici canlılar değil, üretici canlılarımız. Dolayısıyla ifademiz yanlış olmuş oluyor. Yeşil renkli ışıkta fotosentez hızı diğer renkteki ışıklara göre en fazladır ifadesi yanlış bir ifade. Neden? Çünkü yeşil ışıkta fotosentez hızı diğer ışık renk diğer ışıklara göre en azdır. Sebebi ise yaprakların yeşil yaprakların rengi yeşil olduğundan dolayı yeşil renkli yapraklar üzerine gelen yeşil ışığı soğuramazlar. Ne yaparlar? Geriye yansıtacakları için e, fotosentez hızı yavaşlar. Bir sonraki ifademiz maya mantarları oksijenli solunum yapan canlılara örnektir. E, bu da yanlış bir ifade olmuş oluyor. Maya mantarları oksijensiz solunum yaparlar. Bir sonraki sorumuz, İnsan vücudundaki çizgili kas hücreleri gerektiğinde laktik asit fermentasyonu yapar. Bu ifade doğru bir ifade. Çizgili kas hücrelerine yeterli oksijen ulaşmadığı zaman e, bu hücrelerimiz laktik asit fermentasyonu ile enerji üretmeye çalışırlar. Bitkiler de diğer canlılar gibi enerji elde etmek için gece ve gündüz solunum yaparlar. Bu ifademiz doğru bir ifade ve çokça karıştırılan bir ifade. Bitkiler gündüz sadece solunum yaparken, pardon, bitkiler sadece gündüz fotosentez yaparken gece ve gündüz solunum olayı devam eder. Bu diğer canlılar için de geçerli, bitkiler için de geçerli bir durum. Evet, doğru yanlışlarımız bitti. Geldik boşluk doldurma sorularına. Hemen başlayalım. Besin zincirinin ilk basamağında yer alan canlı grubuna ne diyoruz? Üretici canlılar diyoruz. İkinci sorumuz, ayrıştırıcı canlıların yaptıkları beslenme şekline ne beslenmesi denir? Çürükçül beslenme denir. Üçüncü soruya geldik. Besin zincirindeki canlıların üreticilerden tüketicilere doğru birbiriyle beslenme sırasına göre dikey dizilmiş haline ne diyoruz biz? Ekoloji piramidi ismini veriyoruz. Bir sonraki soruya geçtim. Bitkilerin su, suda çözülmüş mineraller, karbondioksit ve güneş ışığını kullanarak besin ve oksijen üretmesi olayına ne denir? Fotosentez denir. Evet. Canlıların besinleri hücrelerinde parçalayarak ihtiyaç duydukları enerjiyi elde etmesine de solunum denir. Hücresel enerji hangi üç yolla elde edilir? Bu oksijenli solunum, oksijenli solunum, oksijensiz Solunum ve fermantasyon tasyon şeklinde gerçekleşir. Son sorumuz. Oksijenli solunum sonucunda ne oluşur? Su oluşur. Başka karbondioksit oluşur. Karbondioksit oluşur. Bir de ne açığa çıkıyordu? Zaten solunumun da amacı enerji. Enerjimizin türü de hücresel enerji, yani A T P enerjisi diyoruz. Ee, solunum sonucunda da en son olarak A T P oluşur. Dördüncü sorumuzu da
Çoktan seçmeli sorularımıza geçtik. Beşinci sorumuza geldik. Beşinci sorumuzda fotosentez olayı anlatılmış. Hemen ben maddelere bakmak istiyorum. E, maddeler, birinci maddemiz okun yönüne baktığımız zaman yaprağa doğru gelen bir madde. Fotosentez olayında tepkimemiz nasıldı? Hemen şöyle yan tarafa yazalım. Hangi maddeler giriyordu? Karbondioksit giriyordu. Başka su geliyordu. Karbondioksit havadan, su kökten geliyordu. Bu ikisi güneş ışığı, ışık ve klorofilde bu işlem, klorofilde bu işlem meydana geliyordu. Sonucunda ne oluşuyordu? Oksijen ve besin ne yapıyordu? Oluşuyordu. Şimdi girenlerde karbondioksit olduğuna göre yaprağa giren madde ve havadan giren maddenin hangi madde olması lazım? Karbon dioksit gazı olması gerekiyor. üç numaralı maddemize baktığımızdaysa üç numaralı maddemiz ne yapıyor? Yapraktan çıkıyor. Dolayısıyla üç numaralı maddemizin oksijen olması gerekiyor. Çünkü fotosentez gerçekleşmiş yaprakta, gerçekleştikten sonra dışarıya ne çıkmış? Oksijen gazı çıkmış. üç numaralı maddemize baktığımız zaman benim çıktım renksiz olduğu için çok fazlaca belli değil. Pardon, iki numaralı e, maddemize baktığımız zaman iki numaralı maddemizde bitkinin köklerden aldığı su maddesi olması gerekiyor. Dolayısıyla iki numaralı maddede su maddemiz. Hangisi söylenebilir diye sormuş. O zaman üç, üç şıkkımız yanlış, bir şıkkımız doğru cevabı içeriyor. Bakalım bir ve iki numaralı maddeler, bir ve iki numaralı maddeler fotosentez sonucu oluşan maddelerdir ifadesi yanlış bir ifade. Fotosentez sonucu değil, tam tersine fotosenteze giren iki maddemiz, ürünlerimiz değil. B şıkkına baktığımızda üç numaralı madde karbondioksit gazıdır demiş. Bu ifade de yanlış. Hangi madde, hangi gaz bu? Oksijen gazı olması
Verilen bilgilere göre
Ee, bunun söylenmesi de mümkün değil. D seçeneğine baktığımız zaman fotosentezin gerçekleşmesi için güneşe bir ve iki numaralı maddeye ihtiyaç vardır. Yukarıdaki sözel ifadede de belirtildiği gibi bu ifade doğru ifade olmuş oluyor. Doğru cevabımız D seçeneği olmuş oluyor. Evet, altıncı sorumuza geçtik. altıncı sorumuzda aydınlık ortamda ve karanlık ortamda bekletilen iki tane saksımız var. Olayımız ne? Bir süre sonra iki bitkinin kütleleri ölçülmüş. Birinci, e, kütle, birinci saksının kütlesinde artış görülürken ikinci saksının kütlesinde artış görülmemiş. Bunun sebebi ne olabilir? Birinci saksı aydınlık, aydınlık ortamda olduğu için ne yapabilecek? Rahatça fotosentez yaparak kütlesini arttırabilir. Nasıl arttırabilir? Fotosentez sonucu besin ürettiği için kütlede artış meydana gelebilir. İkinci saksı karanlık ortamda bekletildiği için fotosentez gerçekleştiremeyecek. Dolayısıyla kütlede herhangi bir geliş, artış olmayacak. Yani e, karanlık ortamda duran bitki gelişimi gerçekleşemezken aydınlık ortamda duran bitki fotosentezle ne yapabilir? Gelişimini devam ettirebilir. Hangisine ulaşılabilir diye soruyor. Bakalım. Fotosentez sonucunda üretilen besin bitkide kütle artışına neden olmuştur. E, aradığımız cevap da buydu. Açıklamamız buydu. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği oluyor. Geldik yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda ne var? Bir besin zinciri verilmiş. Hangisinin söylenemeyeceğini sormuş. Hemen seçeneklere bakalım. A seçeneğinde bir numaralı canlı üretici canlı grubunda yer alır demiş. Bakalım, güneş enerjisinden direkt olarak beslenen ilk basamakta yer alan canlı grubumuz üretici canlı grubu. Dolayısıyla doğru bir ifade söylenebilir. B seçeneğine baktığımız zamansa iki numaralı canlı çekirge ise üç numaralı canlı kurbağa olabilir demiş. Bu çekirge ise çekirge ile beslenen canlı kurbağa olabilir. Bir sonraki basamakta kurbağa yer alabilir. Dolayısıyla söylenebilir. üç, C seçeneğine geçtik. üç numaralı canlının sayısı artar ise üçün sayısı artar ise iki numaralı canlının sayısında azalış meydana gelir mi? üç numaralı canlının sayısı artarsa üç numaralı canlılar iki numaralı canlılarla beslendiği için çok fazlaca besin olarak kullanılacağı için iki numaralı canlı, evet iki numaralı canlının sayısı azalır ifadesi doğru bir ifade. Söylenemezi soruyordu. D seçeneğine bakalım. dört numaralı canlının sayısı bir numaralı canlıya göre daha fazladır. dört numaralı canlı besin zincirinin son basamağında yer almakta. Dolayısıyla sayıca en az grup dört numaralı canlı grubu, en fazla grup bir numaralı canlı grubudur. Dolayısıyla yanlış olan seçeneğimiz Denizli oluyor. Sekizinci sorumuzda bir deney yapılmış. Deneyimizde ışık kaynağı bitkiye bir yakın tutulmuş. İkinci düzenekte ise uzak tutulmuş. Daha sonrasında ne gözlenmiş? İfadede ne geçiyor? Birinci düzenekteki bitkinin ikinci düzenekteki bitkiye göre daha fazla fotosentez yaptığı gözlemlenmiştir. Şimdi ışık kaynağını yakınlaştırıp uzaklaştırmak neyi değiştirir? Şunu değiştirir. Işık şiddetini ne yapar? Değiştirir. Hangisine ulaşılabilir diye soruyor. Cevaplara bakalım. Pardon, seçeneklere hep beraber bakalım. Işık şiddeti azaldığında fotosentezin hızı da azalır. Evet, deneyimizde bunu göstermiş. Çünkü ışık şiddetini azalttığımızda ikinci düzeneğimizde ne oldu? Bitkimiz daha az fotosentez yaptı. Dolayısıyla doğru seçenek A seçeneği oluyor. Geçtik dokuzuncu sorumuza, son iki sorumuza geçtik. Hangisi söylenemezi soruyor. Görselimizde bir koşucu var. Koşucumuzun iskelet kasları yeterince oksijen bulamadığında bu durumda ne oluyormuş? Fermantasyon olayı gerçekleşiyormuş. Hangisi söylenemezi soruyor. Bakalım. İskelet kasları ihtiyaç durumunda fermantasyon yapar ifadesi doğru bir ifade. Normalde oksijenli solunum yapan iskelet kaslarımız oksijen yeterli gelmediği zaman fermantasyon olayını gerçekleştirir. Doğru bir ifade. İskelet kasları hem oksijenli hem de fermantasyon yapabilir. Bu da doğru bir ifade oluyor. C seçeneğine geldiğimizde iskelet kasları fermantasyon yaparken oksijenli solunum yapmaz. Bu böyle bir durum söz konusu olamaz. Neden? Oksijen buldukça oksijenli solunum, yeterli gelmediğinde ise fermantasyon yapacaktır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği oluyor. İskelet kaslarının bu şekilde çalışmasında temel amacı hücrenin enerji ihtiyacını karşılamak. Koşarken de çok fazlaca enerji harcadığı için iskelet kasları fazla enerjiye ne yapıyor? İhtiyaç duyuyor. Dokuzuncu sorumuzu da çözdük. Geldik onuncu sorumuza. Onuncu sorumuzda da hangisi söylenemez diye soruyor. Ee, solunum türlerinin tepkimeleri verilmiş. Bakalım ilk e, tepkimemiz besinle oksijenin beraberce e, çalıştığı, sonucunda enerji, karbondioksit ve suyun oluştuğu oksijenli solunum çeşidi. İkincisine baktığımız zaman etil alkol fermentasyonunu görüyoruz. Etil alkolümüz oluşmuş. Üçüncüsüne baktığımız zamansa laktik asit fermentasyonunu ne yapıyoruz? Görüyoruz.
Hangisi söylenemez diye soruyor. Bakalım. Hücresel solunum sonucunda enerji elde edilir ifadesi. Üç solunum çeşidinde de ne yapılmış? Sonucunda enerji elde edilmiş. Dolayısıyla söylenebilir. Hücre A T P enerjisini besini parçalayarak elde eder. Evet, temelde ne yapıyor? Besini parçalıyor. Gerekirse şu iki solunum çeşidinde enzimlerle parçalıyor. Buradaysa ne yapıyor? Oksijen varlığında parçalanma işlemi gerçekleşiyor. Dolayısıyla söylenebilir. C seçeneğine baktığımızda farklı tür solunum sonucunda farklı yan ürünler oluşur ifadesi. Farklı yan ürünler. Bakıyoruz ilk e, tepkimemize. İlk tepkimemizde su ve karbondioksit oluşmuş. İkinci tepkimemizde, e, ikinci solunum türümüzde karbondioksit ve etil alkol oluşmuş. Üçüncüsünde ise laktik asit oluşmuş. Dolayısıyla üç farklı e, yan ürün oluşmuş söylenebilir. Denizli'ye baktığımız zaman bir hücre her hücresel solunum çeşidiyle enerji elde edebilir. Bilgilerden de bunu söyleyemiyoruz. Artı başka zaten her hücre her solunum çeşidiyle enerji elde edemez. Dolayısıyla söylenemez olan cevabımız Denizli oluyor.